Merhabalar hanımlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel, rengarenk, böyle görmüş olduğunuz gibi e, renkli bir modelim olacak. E, bugünkü modelimde şöyle bir yeşil kullanacağım. Büyük yeşilim. Bunun numarasını sizlere söyleyeyim. Diğerlerini tek tek söylemeyeceğim ama e, yeşilde dört yüz otuz dört numara kullanıyorum. Altın Başak. Hepsinin markası Altın Başak. E, dört yüz otuz dört numara kullanıyorum. Bu yeşil genelde her e, yeşile uygun, yani çiçekli yazmalarınızdaki yeşillere de en uygun renk tonu. Ee, bu altı rengi kullanacağım. Ayrıca çiçekli bir model yapacağız. Umarım modelimi beğenirsiniz. Kısa bir süre aranızda yoktum, video çekemedim. Hem bunun nedenini biraz muhabbet edeceğiz hem de modeli anlatacağım sizlere inşallah. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım birbirinden güzel videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğne oyası altmış bir yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz hanımlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, yazmamın kendi rengiyle önceden zürafamı geçmiştim. Bu modeli yaparken siz yeşil kullanabilirsiniz zürafasında. Daha önce, önceden yapılı olduğu için ben kesmedim zürafasını. Yeşille dediğim gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben çimen kısmını yeşille oluşturacağım. Hemen şöyle ışığımız açık olsun, görüntümüz de net olsun ve zürafamıza ipimizi sabitleyerek başlayalım. Öncelikle şöyle iki üç tane zürafa ilerleteceğim boş olarak. Evet, üç tane zürafamı yaptım. Şimdi karşıya geçeceğim. Bir tane zürafa atlayarak karşıya geçtim. Çok büyük bırakmıyorum. Çok uzun mesafesini bırakmayacak şekilde bir tane yuvamı yaptım. Yuvamın içerisinden tekrar geriye dönüyorum. Aynı şekilde yüksek bırakmadan ikinci katımı oluşturdum. Şimdi buraya yaprağımızı yapacağız. Öncelikle bir tane pırpır yapıyorum. Şu boyut yeterlidir.
Pırpırımın içerisinden tekrar geriye döndüm. Çift doluyorum arkadaşlar ipimi. Bunu soranlar oluyor. Neden çift doluyorsunuz diye. Daha diri, daha güzel duruyor. Yani ütülü gibi duruyor modeliniz, yaptığınız modeller. O yüzden çift doluyorum. Zürafasını da aynı şekilde çift dolayarak yapıyorum. Hemen bakın üstüne, pırpırımın üzerine bir tane küçük pırpır oluşturdum. Ve yine yuvamın içine aşağı iniyorum. Aşağı inerken bir tık uzun bıraktım buradaki ipimi. Aş-, o, e, aşağıya inmiş olduğum kısımdan tekrar yukarı çıkıyorum. Ve ucuna şöyle düğüm attım. Şimdi ikinci pırpırımı oluşturacağım. Yine aynı şekilde küçük bir pırpır olacak. Ve aynı yere oluşturduğum yuvamın içerisine ipimi bağladım. Üçüncü katımı yapıyorum. Yine yukarıya çıktım. Buradaki yine uç kısmındaki pırpırımı oluşturdum. Üç katlı bir yaprak yapacağım. Siz modeli daha büyük, daha gösterişli isterseniz bu katları dört beş olarak artırabilirsiniz. Şöyle aşağıya iniyorum. Ve yanına bir tane pırpır yapacağım. Çok kısa değil, çok da uzun olmayacak şekilde bakın şu yeterlidir. Pırpırın içerisinden yukarıya çıkıyorum tekrar. Düğümümü attım orta kısma. Tekrar aynı pırpırın içerisine batarak şöyle bir pırpır oluşturdum. Yuva yaptım. Ve aşağıya iniyorum. Bakın modelimin dal kısmını oluşturdum. Bu kısım yaprak, bu kısım da dal kısmı oldu. Şimdi zürafamı, ipimi bağlıyorum. Birkaç tane zürafa ilerleteceğim. Şimdi sayısını yaptıkça göstereceğim sizlere. Şuraya kadar yaparsam yeterli olacaktır. Sayısını ilerledikçe söyleyeceğim ne kadar yeterli olduğunu. Evet, üçüncü zürafam. Bu arada arkadaşlar yaklaşık bir aydır video paylaşımı yapmıyorum. Çünkü taşındım, şehir değişikliği yaptık. Ee, biraz e, koşturmacalı bir e, zamandan geçtim. Tam yerleştik. E, eşimle korona olduk. Şu an karantinadayız zaten. E, çok şükür iyiyiz. Artık video paylaşmaya başlayayım dedim. O yüzden de ilk videomu yeni evimde çekiyorum.
üç, altı, yedi tane zürafamı yaptım. Toplamda on tane zürafa yeterli olacaktır. Şöyle dokuzuncu zürafam ve onuncu zürafam, tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, on tane zürafa yeterli olacak. Siz daha da açık yapabilirsiniz arasını. Ben şimdi model gösterdiğim için biraz daha kısa tutuyorum. Hemen bir tane zürafa atlayarak yine karşıya geçiş yaptım. Ve buradan geri dönüyorum. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağız. Yuvamızın içerisine yaprağımızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, şu an e, karantinadayım dedim ama bu iyi halimiz. E, ilk dört gün biraz zor geçti benim için daha doğrusu. E, biraz ateşlendim. O şekilde belirti verdi. İnşallah herkes böyle bizim gibi biraz hafif atlatır, atlatırlar hastalığı. Ee, biraz korktum açıkçası ilk korona olduğumu öğrendiğimde. Allah'ım herkese şifa versin. İnşallah bir an önce bu hastalıktan ülke olarak kurtulalım. Şimdi üçüncü katımı tamamlıyorum. üç renkten oluşturacağım. üç tane tonlum, altı tane renk göstermiştim ilk başta. Bunları hani iki iki tonlama olarak kullanacağım. O yüzden üç tane çiçek yeri oluşturacağım hanımlar. Şimdi ikinci çiçek yerimi oluşturdum. Bir tane diğerini de kamera arkasında ben tamamlayacağım. Bunu da yapayım. Evet. Dal kısmını oluşturuyorum. Yaklaşık on gündür, hatta on gündür diyebilirim, evdeyiz. Hiçbir şekilde evden dışarı çıkmıyoruz. Bir dört günümüz kaldı. Çok şükür. Karantinamız bitecek. Evet. Bu şekilde şimdi yine bir on tane daha zürafa ilerleteceğim hanımlar. Ee, yine üçüncü çiçek yerimi oluşturacağım. Kamera arkasında ben bu kısmı tamamlayacağım. Ve diğer aşaması için modelimin tekrar geleceğim.
Evet hanımlar, üçüncü çiçek yerimi de oluşturdum. Aralarına onar tane zürafa yaptım. Ee, dediğim gibi yine arasını açık, daha açık yapabilirsiniz. Şöyle sarı rengimi iğneme taktım kamera arkasında. Biraz kısa kestim. Çünkü beş tane pırpır yapacağım için kısa ip yeterli olacaktır. Şöyle iğneme de sabitledim. Çok fazla ip ziyan olmasını sevmiyorum çünkü. Bu yüzden de kısa tuttum ve ipimi sabitledim. Daha kullanışlı oluyor bu şekilde yaptığımızda. Hemen şurada bakın dal kısmının ucuna rengimizi açalım biraz. Bir tane pırpır yapmıştım şu dalımızın uç kısmına. Şimdi onun içerisine öncelikle sarı tonumu, yani açık tonları kullanacağım iç kısımlarında. Şöyle düğümümü attım. beş tane pırpır yapacağım. Bu pırpırımın iç kısımdaki pırpırımın uzunluğu şu yeterlidir. Şöyle ikinci aynı boyutta pırpırım. Üçüncü pırpırım. Bakın pırpırlarınızda çift düğüm attığınızda dönme de olmuyor hanımlar. Onu da söylemiş olayım. Çift düğümde kalıp gibi durduğu için pırpırlarınız dönme yapmaz. Bakın beş tane pırpırımı tamamladım. Buradan keseceğim. Bu işlemimi bitirmiş oldum. Hatta ipim bile fazla geldi şu an. Hemen şu uç kısmından keselim. Şimdi tonlamalı, tonlamalı yapacağım demiştim. Sarı rengimi yaptım. Sarının üst kısmına da turuncu kullanacağım. Bunu da tamamlayayım. Diğer tonlamalı kısımları da kamera arkasında ben yapacağım. Hemen şöyle yine kısa bir ip kesiyorum. Bunu da aynı şekilde iğneme taktım. Şu kısmı sabitleyeceğim. Şöyle sabitliyorum. Düğüm atıyorum dibine ve tam dibine şöyle düğümümü sıkıca, bakın şöyle yani ipimi sonuna kadar kullanabiliyorum. Diğer şimdi ben belki biraz fazla gelebilir ipimin boyutu yine ama normalde model yaptığımda ipi sonuna kadar kullanıyorum. Ben dediğim gibi ip çok ziyan etmeyi sevmiyorum. O yüzden bu çok güzel oluyor. Şimdi bakın şu baştaki şu kısma, ilk baştaki kısma bir tane düğüm atarak turuncu rengimi sabitleyeceğim. Bakın şöyle düğümümü attığım yeri göstereyim.
Bu kısımdan hemen yana geçiyorum. Her sarı rengin arasına turuncu rengimi ekleyeceğim. Yalnız boyutunu tabii ki biraz uzun bırakarak. Bunu da yine göz kararı olarak yapacağım. Bu düğümleri atmamız biraz zor olacak. Şöyle iki düğüm arasına oturtmaya çalışacağım çünkü. Bir kamerada çektiğim için daha da zor. Önümde kamera var çünkü. Biraz uzak kalıyor model bana. Evet, bakın şöyle bir düğümümü atmış oldum. Şimdi yine iki sarı arasına aynı şekilde. Bu kısımları göz kararı ayarlıyorum hanımlar. Yine şöyle düğümümü ortaladım. Şöyle bir tık kısa oldu gibi ama güzel de oldu sanki. Şöyle bakın. İkinci turuncu düğümümü attım. Yine şöyle bir tık daha uzun bırakalım. Çünkü sıkarken kısalıyor sanki. Şu uzunluk yeterlidir. Evet. Hemen düğümümü sıkıyorum. Bu modeli e, uzun zamandır yapmayı düşünüyordum. Görmüş olduğum, Instagram'da gördüğüm bir modeldi ve çok da sevdiğim bir modeldi. Yapımı da çok zor değil hanımlar. Sadece şu üst kısmı biraz belki oyalayabilir ama kolay bir model. Böyle çiçekli, e, bu yaptığım yazma düz bir yazma, lila yazma. Ama siz böyle küçük çiçekli, çıtı pıtı e, çiçekleri olan yazmalarınızda da bu modeli tercih edebilirsiniz. Çok da güzel yakışır. Bakın şimdi hemen ipimi kesip size göstereceğim buranın bitmiş halini. Şöyle ışık da biraz karanlık gibi. Işık arkamda mı kaldı acaba? Kendime evde çekim yeri ayarlamam lazım. Bunu böyle çektik ama bakın şöyle gerçekten çok hoş, çok şık durdu. Şimdi ben e, pembe tonlamalı ve lila tonlamalı iki renkleri e, buralara kullanacağım, ikişer renkleri. Ve daha sonra da modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Diğer iki rengi de bakın bu şekilde yaptım. Ee, bir şey hatırlatacağım. Daha doğrusu bir püf noktası söyleyeceğim bu model hakkında. İkinci katı yaparken, şu koyu katları yaparken e, düğümünüzü, şu ortadaki düğümü sol tarafa doğru atmanız gerekiyor. Eğer düğümün sağ tarafına atarsanız, alt kattaki düğümün sağ tarafına atarsanız alttaki pırpırlarınız çok küçülecek ve bozulacaktır. O yüzden düğümlerinizi şu alttaki pembenin sol tarafına ya da işte sarının sol tarafına atmanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım.
İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. İnşallah faydalı bir video olmuştur sizler için. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet olun.